Herkese merhaba, ben Dilan. Bu videoda sizlere file görünümlü askılı rattan sepet yapımını göstereceğim. Bu sepetleri yaparken iki buçuk milimetre rattan kullandım. Rattanları sekiz tane yetmiş santim, üç tane üç metre ve bir tane de bir metre olacak şekilde kestim. Kestiğim rattanları ılık su dolu bir kapta yarım saat yumuşaması için beklettim. Rattanların yumuşaması çok önemli. Hatta yarım saat sonra ucundan biraz kıvırıp iyice esneyip esnemediğini kontrol etmenizi tavsiye ederim. Ona göre biraz gözlemleyip daha da fazla bekletebilirsiniz suda. Hiçbir zararı olmaz. Ben yetmiş santim uzunluğunda olan rattanlarımı dörtlü gruplar halinde bu şekilde ayırdım. Sonra tam ortalarından üst üste koyuyorum. Biri enlemesine, biri boylamasına olacak şekilde. Sonra üç metre uzunluğunda olan rattanlarımdan iki tanesini de bu şekilde aralarına alıyorum. Ve bir tane dörtlünün altından, sonra diğer dörtlünün üstünden, sonra diğerinin altından ve üstünden olacak şekilde ilk sıramı bu şekilde yapıyorum. İlk başlarken biraz rattanlar kayabilir. O yüzden elinizle bütün hepsini tutmanızı öneririm. Yani olmayınca tekrar denersiniz. Bu başlangıç biraz zor olabilir ama ondan sonrası gayet kolay ilerleyecek. Bu aşamada ne gevşek ne sıkı yapmamaya çalışın. Ama sıkarken de bu dörtlüler üst üste binmesin, yanlamasına bir şekilde olsun. Onu o şekilde ayarlayın. Şimdi ilk sırayı yaptıktan sonra bu sefer dörtlülerin üstten yaptığımı alttan, alttan yaptığımı da üstten olacak şekilde ilerliyorum. Tıpkı bir dokuma yapar gibi. Bu bizim zeminimizi oluşturacak. Dediğim gibi en zor aşaması zemini yapmak. Ondan sonra gayet kolay ilerleyeceğiz. Ben size göstermek için bu şekilde havada yapıyorum. İsterseniz siz bu dörtlüleri masaya bantlayarak daha kolay bir şekilde yapmayı deneyebilirsiniz. Bu şekilde zemini oluşturmuş oldum. Bu sepet file formunda olduğu için diğer sepetlerden farklı bir şekilde eni yapmadan direkt boya doğru ilerleyeceğim. İkili rattanlarımla kilit şekilde ilerleyeceğim. Bu şekilde bir tane rattanı ikili rattanımın arasına alıyorum. Bu ikili rattan dediğim en başta yaptığım uzun rattanlarım. Sonra çarpı bir şekilde uzunları üst üste getiriyorum. Ve sonra arasına bir önümdeki rattanı alacağım.
Sonra yine uzun rattanlarımı çarpı formuna getirip yine bir sonrakini onun arasına alacağım. Bu tekniğin bir adı var mı? İnanın ben de bilmiyorum. Yani kilitleyerek ilerlediğim için ben kilit adını verdim. Unutmayın, normal sepetlerden farklı olarak file şeklinde bir sepet yapıyorum şu an. O yüzden boşluklar bırakarak ilerleyeceğim. Tıpkı bir salyangoz şeklini düşünebilirsiniz. Her seferinde biraz daha yükselterek bir çap oluşturuyorum aslında. Tabii bu çapı enine değil boyuna olacak şekilde videonun ilerleyen kısımlarında göreceksiniz. Kilit işlemini yaparken çok uzaklaşmamaya çalışın. Yakın, sıralı bir şekilde ilerleyin ki fileler çok geniş olmasın. Ben sürekli file file diyorum ama hani bu kafes de olabilir, pencere de olabilir. Hani isimler üzerinde pek durmayın çünkü çoğunu ben uydurdum. Çünkü hani böyle bir sepet videosunu daha önce görmemiştim. Bununla ilgili bir kitap var mı? İnanın ben de bilmiyorum. Ben de deneme yanılma yöntemiyle ilerledim ve kendi kendime teknikler oluşturdum. O yüzden de file ismini verdim. İsterseniz siz kafes deyin, isterseniz pencere deyin. Sadece dediğim gibi bu teknikleri yaparsanız kilit şeklinde olunca gerçekten bu fileler üst üste duruyor ve hiçbir türlü bozulmuyor. Sadece zaten ilerledikçe ıslak olduğu için biraz elinizle oyun hamuru oynar gibi, tabii o kadar da zorlamayın ama form verebiliyorsunuz. Ama kuruduktan sonra hiçbir şekilde zaten hareket etmiyor rattanlar. O yüzden ıslakken yapabildiğiniz bütün müdahaleleri yapın. Çünkü kuruduktan sonra hiçbir şekilde bükülmüyorlar. Bu şekilde ilerleyerek altı sıra boyunca dokumaya devam edeceğim. Sadece dokurken arada rattanlarınızı bükmeye özen gösterin, yoksa dümdüz bir sepetiniz olur. Sadece bükmeden önce sürekli rattanı ıslatın. Çünkü biz dokuma yaptıkça zaman geçiyor ve rattan kuruyor. Eğer siz ıslatmadan nemli olmayan kuru bir rattanı bükmeye kalkarsanız kırılır ve geri dönüşü olmayan bir sorunla karşılaşırsınız. O yüzden bu riski hiç göze almayın derim ve sık sık sulayıp o şekilde ilerleyin. Ve sürekli bükün ki yukarı doğru bir şekilde boyumuz atsın.
Böylece altı sıra yapmış oldum. Gördüğünüz gibi bayağı formlu, yuvarlak bir, e, file sepetim oldu. Başladığım hizaya bakıp tam orada bir bitiriyorum. Sadece bitirdiğim noktada biraz fileleri indiriyorum ki, e, tam, e, bir öncekine yaklaşmış olayım. Hani öyle boşluklu bırakmıyorum yukarıda. Ondan sonrasında da zaten biraz, e, düz dokuma yapacağım ki bu yukarıdaki çubukları, e, bir yere sabitlemem gerekiyor. Bu şekilde bırakamam sepeti. Sadece şimdilik file yapımı bu kadardı. Bundan sonra kilit tekniğini uygulamayacağım. Hem, e, biraz dokuma tekniğini de görmüş olursunuz. Düz bir dokuma ile devam edeceğim. Hatırlarsanız üç tane üç metre uzunluğunda rattan kesmiştik. Onun iki tanesini zaten başta kullanmıştık. Son bir tane kalanını da elime alıyorum. Bu aşamaya kadar bu arada o rattanlar suda kalsın kullanmadığınız, ki bu da yani en baştan beri sudaydı. Şu an yeni çıkardım. Onun da ıslak olması gerekiyor. Kuru bir rattanla hani eline de bir dokuma yapamam. Bir üstten bir alttan olacak şekilde de bu şekilde dokumaya devam ediyorum. Zaten elimde tekli bir rattan var, görüyorsunuz. Kilit değil, düz bir dokuma yapıyorum. Bir alttan bir üstten, bir tane rattanın altından bir tane rattanın üstünden olacak şekilde bu şekilde dört sıra ilerleyeceğim.
Bu şekilde dört sıra yaptım ve geri kalan rattanı da içe koyuyorum. Genelde hep kalanları içe doğru ittiriyorum ki sepetin dışında bir çıkıntı olmasın. En başta başladığım zeminde de iki tane rattan çıkıntısı vardı. Onları da bir makas yardımıyla onlardan kurtuluyorum. Şimdi sıra sepetin ağız kısmını temizlemeye geldi. Bu aşamada da bir çorap şişinden yardım alacağım. Bu sarkanları bir dibinin yanına önden şişle biraz yerini açıp sonra ucuyla birlikte oradan geçirip sarkan ucundan çekip bu şekilde sıkıştırıyorum. Yani kendi bulunduğu sırada değil bir sonrakini yapıyorum ki iyice sıkışsın diye. Bir ters, daha doğrusu bir önden bir arkadan yaptığımız için orası tam onun tersi olduğu için oraya sıkışıyor ve bunu hepsi için aynı şekilde uyguluyorum. Sepetin ağız kısmını temizledikten sonra artık son aşama yani askı yapımına geçiyorum. Bunun için zaten bir rattanım kaldı. O da bir metre uzunluğunda olan rattanım. Onu da sudan çıkarıp bu şekilde dört santim düz dokuma yaptığım yerden bir önce şiş yardımıyla yer açtım. Sonra da rattanı oradan geçirdim. Sonra iki tane kafes boşluğu bırakıp bir sonraki yerden yine aynı şekilde çıkarıyorum.
Askı kısmını ne kadar istiyorsanız o kadar çekerek, e, bir genişlik veriyorum. Ben yirmi beş santim verdim. Siz hani kendi zevkinize göre daha kısaltıp ya da uzaltabilirsiniz. Zaten bu bir metre biraz fazla bir ölçü. Onu ayarlama şansınız var. Tabii, e, burada yeni bir bükme işlemi olacağı için önden bir sulama yaptım. Sonra yaptığım askının etrafından elimdeki, e, rattanı dolayarak en başladığım noktaya dönüyorum. Ben sadece iki kere dolama yaptım. Siz bu sayıyı isterseniz üç de yapabilirsiniz, dört de, beş de. Ona göre tabii biraz rattanın boyunu da arttırmanız gerekebilir. Eğer hani daha ağır şeyler koymayı düşünüyorsanız sepete bir metre değil de askı için iki metre uzunluğunda rattan kesebilirsiniz. Sonrasında da biraz, e, aralardan geçerek tabii en sonu, e, içte bırakarak uçlarını saklıyorum. Ve sepetim artık hazır. Mesela bu sepette, e, üç dolama yaptım. Bu şekilde daha burgulu bir şekilde oldu. Buna biraz daha belki ağır şeyler koyarım dedim. Diğerleri daha hafif olabilir. Ve sonuç bu şekilde. Ben çok sevdim bu sepetleri açıkçası. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu tarz daha çok rattan videosu görmek isterseniz kanalımda videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.